Evet değerli dostlar, kültür programımız devam ediyor. Bacılarımın ellerine sağlık. Gerçekten mantıyı hazır etmişler. Ne zamana? Ramazan'a hazırlık. Ama ben acaba bu mantıyı anamaslı tadına bakıyor. Kadir abim bunu çiğ bir tadına baktırsam anamaslıya.
Olur. Neden olmasın?
Vallahi ben baktıracağım emmoğlu. Bak anamaslı. Kardeş millet sitem etmesin.
Evet.
İzleyenler, Sevgi Pınarı'nı izleyenler sitem etmesin. Anamaslı hep bunun pişmişinin, kızarmışının, dumanda tütenin tadına bakıyor. Çiğne neye bak emmoğlu.
Abi şöyle bir şey. Ben her şeyin tadına bakarken önce bak diyene bakıyorum, ondan sonra kendim tadına bakıyorum.
Ben baktım onun için sana getirdim.
Şimdi abi sakatlık olmasın. Vallahi güzel.
Zehirlemez ki.
Vallahi güzel. Bu mu lan bu tadına bakacak?
Evet.
Ulan emmi oğlum bu kadar şey olur. Şöyle alacaksın bak şöyle.
Hamurlan.
Şunu yapacaksın bak.
Hamurlamaz, hamurlamaz.
Şunu gördün mü emmi oğlum? Bak bunun tadına bakacaksın ki lezzet tad alacaksın. Bak şöyle ha.
Bak. O çiğ, bu da taze emmoğlu. Üstüne götür, sana afiyet olsun.
Abi bunca az olur mu? Böyle yapacağım bak. Hı.
Ekmeği aç.
Aha. Şöyle koydum. Bak. Ya zaten tadımlık bu, tadımlık yani.
Vallahi seyredenlerin
Doyumluk değil. Şöyle bak, tuzu da ediyorum emmoğlu. Bak. Yani biz yaylalarda böyle yapıyoruz da.
Ayşe yenge, Konya'dan kulağın çınlasın bak.
He.
Mehmet abine bakmadın deme. Herifi görüyor musun? Bir metre boyunda ekmeğin içine yatırdı yemlikleri.
Şimdi emmoğlu tadına bakacaksan böyle bakacaksın. Ki şehirler gibi tadına bakarsan bunun ne anlamı kaldı? Bak kaç santim? elli santim var. elli santim var. Başlayacaksın emmoğlu.
Vallahi emmoğlu helal olsun sana. Çiğ mantının tadına baktın. Yemliği de götürüyorsun.
Hmm.
Bir metre boyunda dürüm yaptın. Üstüne kepçeyle bir pişmiş çorba iç de.
Bunu, bunu kaptırmadan emmo, kaptırmadan emmoğlu.
Afiyet şeker olsun sana.
Oo vallahi billahi lezzete bak emmoğlu. Oh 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 oh. Anam anam.
Barışacak bugün küsün, izleyene gider sesin oy. Seyredenler afiyet olsun desin. Bak tadına anam aslım. Bacılar afiyet olsun desin.
Afiyet olsun.
Tadına bak anam aslım. Halim bir dört de sen söyle ama anam aslıya.
Terazi bozuk tartının ne hükmü vardır şartının.
Kurban olayım sesine.
Yemliğin ile mantının tadına bak anam aslı. Bu bize bir şey olmaz ya oğlum.
Emmoğlu, bunlar bana kıskançlık yaptı. <laughs> Ama avşarlar beni besler be emmoğlu. Ben de avşarların kara acılı boyundanım.
Doğru Ayşe yengem rahat olsun.
Bunlar benim emmi oğulları, emmi kızları, emmilerim, dayılarım.
Evet.
Bunlarla olmak çok güzel.
Avşar anneler, avşar bacılarım iyi bakıyor sana.
Emmoğlu bunu bitireyim mi?
Bitir abi tabii yiyeceğim. Afiyet olsun emmi oğlum.
Daha mantı var. Onu nasıl yiyecek onu yedikten sonra?
Yer abi yer.
Bir mola vermeyecek miyiz?
Adam ayda çocuk gibi oldu yemeye yemeye ya. Evet. Anneler.
Anamaslı Mehmet adım. Belki lokmanızı yedim. Hakkınızı helal edin. Ben sizlerin aşığıyım.
Allah razı olsun.
Helal olsun.
Afiyet şeker olsun üstadım benim. Evet. Dostlarımız, kültürümüz, örf ananemiz, geleneklerimiz, göreneklerimiz Sarız'da Çörekdere köyünde devam ediyor. Sizlere saygılarımızı yolluyoruz. Bizleri izleye, izlemeye devam edin. Daha neler göreceksiniz diyorum.